Herkese selamlar, merhabalar. Yepyeni bir videoya, yeni bir vloga hoş geldiniz. Yani böyle spontane açtığım bir vlogla karşınızdayım. Çünkü sabah böyle evi böyle toparlayıp temizlemeye başlıyorduk. Ve yatağımı değiştirirken dedim ki ya sanırım ben bugün vlog çekmek istiyorum. Ee, yani bu videonun büyük bir kısmının açıkçası e, temizlik, düzen ve kışlıkları değiştirme, dolap düzeni falanla ilgili olmasını istiyorum. Böyle sizi de motive ediyor olmak daha da kamçılıyor beni. O yüzden neden olmasın dedim. Bu video biraz bir gün ondan bir gün ondan gibi olabilir. Neyse lafı uzatmıyorum. Umarım keyifli güzel bir video olur diyerek videoya geçelim. Bu arada bakınız bu mop. Kullandığım en güzel mop. Böyle pıs pıs sıkıyorsunuz, siliyorsunuz. Altındaki bezi yıkanabiliyor sürekli. Bana bazen şöyle oluyor. Bir anda temizlik perilerim geliyor. Bir de şimdi bizim evde mutfakta inşaat vardı. Ve o inşaatın tozları, ya benim odam en sonda olmasına rağmen kapının altından benim odama kadar girdi. Ve yani aslında şu son beş altı gündür her gün tüm evi süpürüp siliyoruz. Çok rahatsız ediyor beni tozlu herhangi bir ortamda, kirli herhangi bir ortamda yatma düşüncesi bile. Şimdi önümde hurç duruyor. Babamdan indirmesini rica ettim. Ee, öncelikle böyle verilecekleri ya da işte atılacakları neyse biraz elemek istiyorum. Yani inatla bazı şeyleri tutmak istiyorsunuz ama artık onların bırakma vakti. Gerçekten onları bırakma vakti. Çünkü yeni bir şey için hayatınızda bazı şeyleri bırakmanıza ihtiyaç var. Eskileri bırakmanıza, gitmelerine izin vermelerine ihtiyacınız var. Bu her konuda böyle. Bu arada burada hem kışlık hem bazı yazlık parçalar da var. Ya bir de bende şey var ya, eşyalarla da yapıyorum bunu ama kıyafetlerle de gönül bağı kurmak gibi bir huyum var. Hiç de sevmem. Buralar yani taşıyor zaten. Beni kurtar diyor yani buralar. Bir süre bu şortlarla işim olmayacak o yüzden. Selamlar. Yeni bir güne günaydınlar. Bugün tüm evde çaplı bir temizlik gerçekleşiyor. Ee, hem yeni düzenlemeler hem özellikle dolap içi düzenlemesi yapmak istiyorum bugün. Bugünümüzü buna ayırdık.
Why you won't come down? Always got your head up in the clouds. Yeah, yeah. You don't want no love. You just tryna smoke up on that butt. Why you won't come down? Always got your head up in the clouds. Cloud, cloud. On love. You just tryna smoke up on that bud. If it don't pay me, why you won't come down? Always got your head up in the clouds. Cloud, cloud, on love. Yeah, yeah. Won't come down. Cloud, cloud, on love. Yeah, yeah.
Duştan çıktım şimdi. Evdeki temizlikçi abla falan da gitti. Şöyle bir maske yapacağım. Kömür maskesi. Bu Yves Rocher'inki. Bugün çamaşır makinesi defalarca çalıştı. Çünkü tüm perdeleri yıkıyoruz. Bir yemek yiyip asıl bugün o düzenleme faslına geçmek istiyorum. Dolap ve çekmeceleri. Şimdi bu kuruyana kadar ben o sırada saçımı tarayacağım. Biraz dizi izleyeceğim. Ondan sonra görüşürüz. Bütün perdelerini yıllar boyu nasıl çıkarıp astın anne? Ay anne ya. Perde takma işi zor bir müessese. Arada boşluk kaldı şimdi. Şurayı düzenlediğim için çok mutluyum. Ha, burada çok gereksiz önlerinde fazla eşyalar vardı. Yani göz yoruyordu ve çok dağınık, çok düzensiz gözüküyordu. Ama yani sığmıyorum çok fazla buraya. Bu arada bu kütüphanelerle ilgili yeni bir planım var. Ee, onu da Instagram'dan falan yaptırdığım zaman size de gösteriyor olurum. Gerçekten perdeler yıkandığı için mi odamın rengi değişti. Bir de geçen gün odamın lambasını değiştirdik. O yüzden daha güzel böyle ışık hoşuma gidiyor. Bir de şöyle su kürelerim var. Yani bunları şu an nereye koyacağımı bilemedim. Bunların yeri şu üst kısım. Yani belki yine oraya koyarım. Çünkü başka koyacak yer yok gibi. Ve asıl olarak dolabın içini düzenleyeceğiz. Şimdi size dolabımı açmak istiyorum. Korkunç. Yani beni kınamayın lütfen. Temizlik var diye bugün her şeyi buraya sokuşturdum. Hurcu indirip değiştirdiğimiz kıyafetlerden sonra şuranın haline bakar mısınız? Şimdi bu yıkamaya gidecek zaten. Toplu bir biçimde ve beraber düzenliyoruz. Bu dağınıklık nedir yani lütfen. Ya şuralar bir nevi düzenli. Şunları yana kaydıracağım. Bir de burayı dökeceğiz. Vallahi size söyleyeyim, işimiz zor.
You just tryna smoke up on that bud.
If it don't play me, why you won't come down?
İçimde bir düzen delisinin yattığına inanıyorum bazen. Çok temiz olmayan, pis olan yerlerde huzurlu olamıyorum. Hele ki düzensiz yerlerde hiç huzurlu olamıyorum. Şunları şöyle yuvarlıyorum bu arada. Öneririm eğer çekmeceniz varsa.
Yeah, yeah, yeah. Won't come down. You don't want no love. You just tryna smoke up on that butt.
Yeni elimizdeki <laughs> yeni şeylere bakar mısın? Şimdi bunları da toplamam lazım.
Always got your
Buradan içeriki odaya geçiş yapıyorum bazı şeyleri. Şöyle şunu asalım. Şimdi burayı boşaltma zamanım geldi. Size düzenimden bahsedeyim. Aslında ağırlıklı olarak alt giyim var. Tabii üstler ve pijamalar da çıkıyor. Mesela bu üstler bu kadar dipte olursa tabii ki varlıklarını unutuyorum ve giyemiyorum yani. Ve üstlerin normalde burada olmaması gerekiyor. Düzen için gerçekten ben her şeyin böyle askıda olmasını seviyorum aslında. Ama tabii ki mesela şu an askıda olması mümkün değil. Ee, ve çoğu dolapta da aslında eğer benim gibi bir odanız varsa bu şekilde oluyor dolaplar, yani tamamen askıdan oluşması mümkün değil. Bu raflarda olduğunda da tabii ki işte birini çektiğinde hepsi geliyor. Aceleyle bir iş yapmaya çalışırsan, aceleyle kıyafet bulmaya çalışırsan illaki düzen bozuluyor. En önemli şey kıyafetlerini unutmamak. Bu yüzden de ben mesela hem düzen bozulmasın hem de neyim var iyi görebileyim diye aslında bu raflara kazak ve sweatshirt koyuyorum. E, askıya da özellikle yeni aldıklarımı asıyorum. Göreyim, daha çok göreyim, dikkatimi çeksin de giyeyim diye. Zaten dış giyim askıda oluyor. E, gömlekler askıda oluyor. Pantolonlarım falan benim pek askıda durmaz eğer kumaş pantolon değilse. E, onun dışında mesela dönem dönem gerçekten dolabınızı düzenlemenin bence bir faydası da şu. Neyiniz var neyiniz yok hatırlamanıza yardımcı oluyor. Bu tamamen tüketim çılgınlığından ve doyumsuzlukla alakalı. Ne kadar kıyafetiniz olursa olsun bu kıyafetiniz yokmuş gibi gelmeye devam ediyor. Yani şu an bizi maalesef ki sosyal medya şuna dönüştürdü. Yani ben mesela aynı şeyi giyerek üç tane post atsam, hadi dört tane atsam beşinci de falan artık ya koktu üstünden çıkar. Oysa ki biz gerçekten bir kazağı, bir sweatshirt'ü, bir tişörtü beş defa giyip bırakıyor muyuz? Bırakmıyoruz. Ben de o yüzden hani elden geldiğince tabii ki mesela çok beğendiğiniz ya da daha fazla alışveriş yapmayı seven insanlar için de öneriler oluyor ama bu dolabınızda olsun dediğim parçaları ayrıca sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Fiyat performans ürünlerini ayrıca göstermeye çalışıyorum ve birazcık bunları kovalıyorum. Çünkü şu an yani bir sweatshirt iki yüz otuz liranın altında değil Bershka'da falan, Inditex grubunda. İçler acısı bir durum. Ama bence verilebilecek en iyi öneri benim gibi böyle arada dolabınızda neyim var neyim yok diye bakın. Bunu neyle kombinlerim diye düşünüp daha önce hiç yapmadığınız kombinleri yapabilirsiniz. Ama neyim var diye farkında olmanız gerekiyor.
Yani son bir yıldır yaptığım en iyi şey dolabımdaki pantolonları iyi seçmek. Şimdi taytlarımı toparlıyorum. Ya şu fitilli taytlar mesela bence fiyat performans olarak hele ki çok başarılı. Yani yaz için çok kalın geliyor ama kışın tayt giymek istediğinizde gayet iyi. Ben de şöyle iki rengi var hatta. Ay inanamıyorum, daha şurada bir sürü şey var. Ya yerde kalan şu <laughs> dağınıkları böylece çöpe atmak istiyorum. Çünkü bak çok az şey kaldı ama bunların çoğuyla ne yapacağımı bilmiyorum. Normalde hiç üşenmem. Ama bugün gerçekten pertimiz çıktı. Yani evin tüm perdeleri <laughs> hepsi yıkandı, asıldı. Ev dip bucak köşe bucak temizlendi. Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Kahve mi yapsak? Nasıl motive oluyorsunuz? Bakın o zamana kadar yaptığınız şu düzen tertibin güzelliğine bakın. İnce gibi dizilmişler. Bakın. Şuna bir bakın. Bunlar da bunlar gibi olacak arkadaşlar. Yola devam. Bu kimin eşofmanı aşkım?
Nasıl başardın?
Abi şöyle bir baktım, tamam mı? Bir de ta en kullanmadığım gözde çıktı. Şöyle baktım, Allah Allah diyorum, abi bu da bir büyük sanki diyorum.
Arkadaşlar vallahi bitti. Bitti. Bir de tabii ki şuradaki çekmeceler var. Bunların da bir düzenlenmesi gerekiyor. Yer bomboş. Bu arada halı yıkamada olduğu için <laughs> ciddi anlamda bomboş. Bu oda bu videoda tamamen düzenlenmiş olacak parmağım. Umarım keyif alıyorsunuzdur bu arada videodan. Ee, umarım iyi çekebiliyorumdur. Kendimden geçtim videoyu çekerken. Asıl size bu videoda yarın mutfak göstermek istiyorum. Eski videolarımı izleyenler bence şaşıracak. Bakın beğenecek misiniz? Neyse artık bugünü kapatıyorum. <laughs> Yarın için şimdiden heyecanlıyım gördüğünüz gibi. Yarın yeni bir günde görüşürüz. İyi geceler. Selamlar. Yeni bir günden merhabalar. Ben şu an dersteyim. Dersim biter bitmez toplama ve düzenleme işine başlayacağız birlikte. Şöyle dersi dinlerken şipşak bir cilt bakımı, yani odamızı temizliyoruz, odamıza bakıyoruz da kendimize bakmayalım mı? Bugün bayağı bir uyudum. Çünkü dün bu videonun editiyle uğraştım gece boyu. Bu böyle minik bir bakım kürü. Bu video böyle <laughs> yerlerde geçti. <laughs> Dolap düzenleyeceğim, çekmece düzenleyeceğim diye. Şimdi dersim bitti. Çamaşırları topladım. Ee, yeni çamaşırları yıkayayım diye makineyi başlattım. O sırada da düzenlemeye başlayalım istiyorum. Öncelikle buradan başlayacağız. Burada benim özellikle şöyle kutularım var. Bone falan var mesela. Ne alaka ya? Ya da aşağı çekmecedeki boş yerlere. Bunlar niye bomboş ya? Şu gözlüğüm burada. Burada gözlük. Hiçbiri de boş değilmiş. Şurada şöyle bir kırtasiye bölümü gibi bir şey var aslında. Görüldüğü üzere. Bu burada dursun. Şu not defterleri de dursun bence. Ben bunları kullanmaya kıyamayacağım gibi hissediyorum ama çık- çıkarayım da kullanayım bari. Şunların güzelliğine bakar mısınız ya? Bu kadar güzel bir bardak altlığım hiç olmamıştı. Ana defterine atılacaklar var burada. Bu çiçek sepetinden mesela bana yazılan notların tamamı benim için anı defterime gidiyor. Bunu kim yazmış bana bakalım. Kimse yazmamış. Sadece dümdüz böyle bir şey. Bunların yeri katiyen burası değil yani. Ne alaka? Arkadaşlar bakın size sağlam bir öneri vermek istiyorum. Pandora'nın şöyle bir temizleme suyu var.
Niye kapağını açıyorsun ki? Yani kapağını açmadan öneremeyecek misin? Her neyse, Pandora'nın bu temizleme suyunu ya, gümüşlerinizi temizlemekte, takılarınızı temizlemekte de kullanabilirsiniz. Pandora'larınızı temizlemekte de yine kullanabilirsiniz zaten. Acayip iyi temizliyor. Yani sadece onu diyebilirim. Instagram'da daha önce göstermiştim. Önce sonrası yapmıştım zaten. E şimdi burada benim parfümlerim var. Mesela şu parfüm dik duramıyor, tamam mı? Çünkü neden dik duramıyor? Buyurunuz. Duramıyor yani, kapanmıyor. Burayı böyle kapatalım. Tamam, şu üç gözü hallettik. Şimdi şu an zaten çok düzenli olan, düzenli sayılan diyelim, bir göze geldik. Burayı geçenlerde düzenlemiştim. Şu an yoğun gözüküyor ama yani bunları üst üste koymak zorunda kaldım. Şunların hepsinde işte zaten takılar var. Şunlar şöyle. Bunlara şu an yapacak bir düzenim yok. Burada en sık kullandıklarım var. Şunun altında da öyle. Böyle bir göz. Bu düzenli zaten. Buna dokunmayacağım şu an. Heh, şimdi gelelim buraya. Karman çorman. Yani bu, bu ne? Öncelikle mesela şu mumu buradan çıkaralım. Analog kameranın flaşı burada ne arıyor mesela? Burada mandalinam var benim şurada. Ya benim en sinir olduğum şey böyle bu fazlalık. Yani çünkü mesela şunu anlamıyorum. Ben mesela hem atıyorum şu nemlendirici hem bunu işte hem şunu kullanamam. O yüzden elimde barındırmayı sevmiyorum. Zaten hediye de ediyorum yani hem arkadaşlarım hem size. Ama gerçekten yani bu tüketim çılgınlığı beni deli ediyor ve burada çöpstik ne arıyor? <laughs> Şu an bu arada mutfağa ocak ve fırın geliyor. Sesler o yüzden. E, ojelerim var. Oje sayımı bayağı indirdim. Zaten bir oje olmuş on lira. Yani inanılmaz. Şöyle göstereyim. Bunlar buradakilerin çoğu benim işte kullanırım dediğim ürünler. Mesela şu tırnak ürünü. Onu oje katına yerleştirdim şu an. Böyle notları, saklamak istediklerimi şöylece bırakıyorum. İşte ben birazcık hasta olduğum için bileklik falan da böyle saklıyorum. <laughs> Evet dostlarım, geçen gün <laughs> çekmemişim videonun sonunu. Yorgunluktan resmen bayılmışım kalmışım. Mutfak kısmını göstereyim istedim. Öncelikle umarım keyifli bir video olmuştur. Ben bu videonun editini neredeyse bitirdim ve başka videolar çekmeye başladım bile. O yüzden bu videoyu kapatırken yine Çok rahatlıkla bir sonraki videoda yakın zaman içinde görüşürüz diyebileceğim için de ayrıca mutluyum. Çünkü hani farkındayım, biraz aralıklarla video atıyorum. Ama gerçekten hani içime sinen e, videoları atmayı, içime sindiği zaman, mutlu olduğum zaman, iyi hissettiğim zaman bir şeyler çekmeyi daha çok seviyorum. Zorlama olmasını istemiyorum. Bu ev kaç yıllık size söyleyeyim. Yaklaşık yirmi dokuz otuz yıldır biz bu evdeyiz yani. Ya ben hiç ev değiştirmedim, hiç taşınmadım. Hani sadece Gölbaşı'nda bir evimiz daha var. E, oraya gittiğimiz ama bu ev hani hep sabitti. O yüzden de mesela mutfağı en eskisiydi. Tüm odalarda değişimler oldu. E, banyolar falan değişti mesela ama mutfak gerçekten sabitti. Bizim de uzun süredir istediğimiz şey mutfağı böyle baştan sona yeniletmekti. Gidelim hadi. Pasparlak bir ışık ve yeni ankastreler bizi karşılıyor. Şöyle önce bir elimde gezdirmek istiyorum sizi. Yani aynı mekan nasıl bu kadar değişir? Şöyle. Siz mesela şu an solda ya da sağda eski halini de görüyorsunuzdur zaten. Telefonla çekmiştim. Onları muhtemelen ekliyor olurum. Böyle dolaplarından tut her şeyine bir değişikliğe gidirdi. Ya zaten yeri bile değişti, musluğun falan. Şurada böyle geniş bir alan bırakmak istedik. Durumlar böyle. Gölbaşı'ndaki vlogları izleyenler zaten bilir. Şöyle bir alan yaptık mesela tencereler için. Saklama kaplarıyla şöyle düzenler. Şöyle dolaplardan tut. Her şeyini biz çok beğendik. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar, nasıl olmuş? Gerçekten yapılış süreci çok cefalıydı bu arada. Seramikleri falan her şey yıkılırken e, benim odama inanılmaz fazla toz geldi. Zaten videonun başında da söylüyorum bunu. Yani o inşaat sürecinde her gün yani evi defalarca kez silip süpürüyorduk. Umarım siz de beğenmişsinizdir diyerek artık videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım keyifli bir video olmuştur. Bu videonun amacı nedir? Açık ve nettir. Motivasyon. Yani sizi hayatınızdaki herhangi bir şey için odanız düzeni, dolaplarınızın düzeni, günlük yaşamınız, bu konularla ilgili motive etmektir. Gerçekten umarım bu videoyu izleyip ya ben de şu dolabımı baştan sona bir boşaltayım, neyim var neyim yok göreyim, fazlalıklarımı bırakayım umarım dersiniz. Ya da umarım şöyle odamı baştan sona bir temizleyeyim, perdelerine kadar yıkayayım da mis gibi koksun dersiniz. <laughs> Umarım bunlara motive olursunuz. E, hayatınızdaki her şey için hep en güzelini diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.